Merhaba, ben Harun Can. Bugün size animasyon ve seslendirme üzerine bilgi vermek için buradayım. Bunu bir soru cevap etkinliği biçiminde yapacağız. Soruları almaya başlamadan önce jeneriği izleyelim mi? Hadi hemen ilk sorumuzu alalım ve işe başlayalım. Hmm, ortaokul ve lisede hayalim büyüyünce ne olmaktı? Aslına bakarsanız ben hala büyüyünce ne olacağına karar verebilmiş bir insan değilim. Ama olsun, yine de bu soruyu samimiyetle cevaplamaya çalışayım. Ben henüz çok küçük yaşlardayken bu işin içinde buluverdim kendimi. E, Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'nun açtığı bir sınavla T R T çatısı altında yetiştirilmeye başladım. Bu seksenli yıllara denk geliyor. O zamandan beri bu işin içindeyim. Dolayısıyla daima bu işin bir yerlerinde olmuş biriyim. Hiç böyle büyüyünce şu olacağım falan <laughs> demedim bu sebeple. Ee, ben hep oyuncu olmak istedim. Zaten bu meslekte oyunculuk altyapısı üzerine kurulan bir meslektir. Dolayısıyla oyuncu olmayı başardım galiba ya da en azından hala deniyorum diyelim. Çocuk yaşta Ankara Radyosu çatısı altında mikrofonla ilk münasebetlerim gelişmeye başladı. Ankara Radyosu'nda radyo tiyatrosu ve çocuklarla baş başayla maceram başladı. Daha sonra burada aldığım eğitimin üzerine T R T televizyonunda çeşitli yapımlarda görev almaya başladım. Burada sunuculuk, oyunculuk, hatta program yapımcılığı dahil olmak üzere ve hatta haber spikerliği dahil olmak üzere hemen hemen televizyonla ilgili yapılabilecek bütün işlerin içine bir şekilde girmem sağlandı. Bu anlamda beni yetiştiren kurum T R T'dir ve onlara teşekkür ederim. Dramaturji, ele aldığınız oyun ve karakter hakkında gerekli bilgileri toplamaktır diyebilirim. Basitçe böyle anlatabilirim. Konservatuvarda bunun dört senelik bir dersi var. Kısacası çok önemli bir iştir. Dramaturji bilgisi olmadan bir karakteri çözümlemek ve doğru yorumlamak için yeterli bilgiye sahip olamazsınız. Dramaturjinin içinde ne vardır peki? O karakterle ilgili dünyada olup biten ne varsa dramaturjinin konusu içine girer. Yani o karakterin yazıldığı dönemde dünyada olan önemli olaylar, hatta o dönemde dünyada ünlü olan ressamlar ve müzikler dahil olmak üzere karakteri çözümlemek için ihtiyacınız olan bütün bilgiyi topladığınız alanın adı dramaturjidir. Anlatmayı başardım galiba.
Ses bence bir animasyon karakteri için çok önemli unsurlardan biridir. Şöyle düşünün, sevdiğimiz pek çok animasyon karakter hiç konuşmuyor olsaydı onları bu kadar sever miydik acaba? Ya da bu kadar güzel ve iyi konuşuyor olmasalardı böyle sever miydik? Elbette çizgi film ve animasyon tarihinde sessiz, hiç konuşmayan çizgi karakterler de var. Bunların örneklerini şuralara koyabiliriz galiba. Ama bunun yanında konuşan, sizinle etkileşime geçen ve derdini anlatan karakterler her zaman biraz daha sevilmiştir. Dolayısıyla animasyon işinde seslendirme sanatçılığının önemi büyüktür. Bir karakteri doğru bir biçimde konuşmak, doğru bir biçimde canlandırmak ve o karakterin sesini o karaktere uygun bir biçimde yaratmak önemli bir bilgi birikim gerektirir ve bunun için incelikle çalışılması gerekir. Bence animasyonun yapım sürecinde mikrofon oyuncusu sürecin hemen hemen her alanında sürecin bir kenarında bulunmalıdır. Önemli olan şeylerden biri karaktere uygun oyuncu seçmeyi başarmış olmaktır bana kalırsa. Çünkü oyuncunun karaktere vereceği ek özellikler, onun karaktere yapacağı katkı karakterin gelişimi açısından çok önem arz etmektedir. Şöyle düşünelim, karakter daha çizilirken seslendirme oyuncusunun, mikrofon oyuncusunun karakterle ilgili vereceği bilgiler ve çeşitli eklemeler karakterin geliştirilmesinde önem arz edecektir. Örneğin o karakterin sesinin nasıl çıkacağını biliyor olmak animatör için bence çok ciddi bir bilgi kaynağı olsa gerek. Ayrıca o karakterin konuşurken yüzünün alacağı hal, çizimi yapan kişinin o çizim sırasında karakterin yüzünün alacağı hal hakkında fikir sahibi olmasını sağlar ve bence bu animasyon için önemli bir kazanımdır. Aslında bizim işimizin ciddi sıkıntısı olan kısımlardan biri burası. Güzel soru. Bir projeye nasıl hazırlanırım? Aslında hazırlanmaya pek vaktimiz olmuyor. Çünkü iş o kadar hızlı akıyor ki kendimizi genellikle bir anda işin içinde buluveriyoruz. Bu yüzden bir işe hazırlanma süreci hayatımızın tamamına yayılmak zorunda. İşte bu yüzden eğitimin önemini şu anda yeniden ifade etmek istiyorum. Çünkü işe hazırlanmak için bir ön çalışma yapma şansınız genellikle olmayacak. Seslendirme sanatçılığı, mikrofon oyunculuğu için konuşuyorum. Genelde benim hayatım şöyle geçiyor. İşte evden çıkıyorum, arabama biniyorum, stüdyoya gidiyorum, stüdyodan içeri giriyorum, kulaklığı takıyorum, önümde bir görüntü beliriyor ve bir monitör daha var. Orada da text yani metin karşımda beliriyor. Ben gerçek zamanlı olarak akmakta olan filmin üzerine bu karakteri seslendirmek durumunda kalıyorum.
Genel seslendirme işi bu hızda yapılıyor. Dolayısıyla bunun öncesinde bir dramaturji çalışması vesaire ya da karaktere hazırlanmak için bir zaman ayırmak mümkün değil. Peki ne yapacağız? Yani iş bu kadar hızlı akarken biz işimizi iyi yapmak için ne yapmalıyız? Kendi sorularımı kendim sormaya başladım. Harika. Devam edelim. Şöyle, bunu yapmak için, bunu başarabilmek için hazır olmak zorundayız arkadaşlar. İşte bu yüzden o konservatuarda verilen oyunculuk eğitimini ben şart koşuyorum. Hatta bunun da çok yeterli olmayacağına ve üzerine pek çok şey eklemeniz gerektiğine inanıyorum. Sebebi şu, konservatuarda aldığınız eğitim size bu işi yapabilmek için gereken baz bilgiyi sağlıyor. Harika. Ve bu işi yapabilmek için nasıl öğreneceğinizi öğretiyor size okul. Üniversiteler size bu anlamda çok şey katıyor. Size öğrenmeyi öğretiyorlar. Kendinizi nasıl geliştireceğinizi öğretiyorlar. Bundan sonra sorumluluk size ait. Siz bundan sonra hayatta izlediğiniz, gözlediğiniz, öğrendiğiniz, okuduğunuz, bildiğiniz her şeyi işinize katarak kendi işinizi geliştirmeye başlıyorsunuz. İşte işe hazırlık bu şekilde yapılıyor. Yani diyelim ki çok sıra dışı bir karakter seslendireceksiniz. Çok işte garip bir animasyon karakter seslendireceksiniz. Ne düşünüyoruz o zaman? Hayatta gözlemlediğimiz sıra dışı, garip, enteresan şeyleri bulmaya başlıyoruz içimizde. Onları bulup çıkartıyoruz. Sonra bunların bir karmasını yaratıyoruz ve bu karmayı animasyon karakterin üzerinde veya o anda seslendirdiğimiz karakterin üzerinde deneyimlemeye çalışıyoruz. Bu bazen iyi oluyor, bazen olmuyor. Bunu deneyerek ve animasyonu ya da ne bileyim işte seslendirdiğimiz projeyi e, izleyerek, bakarak olayı mümkün olduğu kadar mantıklı bir biçimde sürdürmeye gayret ediyoruz. Cümleyi çok iyi toparlayamadım ama siz anladınız. O kadar uzun zamandır bu işi yapıyorum ki e, hani şu karakter özeldi, bu karakteri yaparken çok eğlendim, aman şurada da şöyle bir şey oldu falan filan gibi şeyler aklıma hemen gelemiyor ne yazık ki. Ama bir çırpıda saymam gerekirse ki eminim şu anda siz sayıyorsunuz zaten, Deadpool. Çok eğlenmiştim. Hakikaten çok eğlendim. Çünkü neden? Oyunculuk imkanı veren bir karakterdi. Doğaçlama yapmak için pek çok imkanı vardı. Benim de bunu değerlendirme şansım oldu. Çünkü bunu yapmama imkan tanıyacak bir ekiple çalışma imkanı yakalamıştım. Dolayısıyla Deadpool yaptığım işler içinde çok özel bir yere sahiptir. Bunun dışında e, Hollywood filmlerinin karakterleri var. Örneğin Suicide Squad'da Joker var. Hani şu çok sorunlu bir arkadaşımız vardı ya, o.
Onda da mesela çok eğlenmiştim. Şunu hatırlıyorum. Çok sıcak bir Temmuz ya da Ağustos günüydü ve stüdyo yanıyordu. Böyle artık ceketi çıkartıp gömleğin önünü açıp falan neredeyse karakterle birebir duruşlarla falan konuşmaya başlamıştım mikrofon önünde. O da çok imkanlı bir karakterdi. Bu tip oyunculuk imkanı veren karakterler beni çok eğlendiriyor. Dolayısıyla oyunculuk yapma şansı bulduğum karakterlerle müthiş iyi vakit geçiriyorum. Hemen burada animasyon karakterlerden de bahsedelim. Örneğin Mordecai var. Sürekli dizi. İzlediniz mi? İzlemişsinizdir ya. Mordecai'da e, bir test sonucu benim içine girdiğim işlerden biridir. Yani bir voice test yapılmıştır. Karşı taraf evet bu projeyi Harun Can seslendirsin demiştir ve bunun üzerine ben projeye dahil olmuşumdur. Mordecai'da bir parkta işçi olarak çalışan aylak, biraz serseri bir karakterdi. Bunun için ben sokakta yaptığım gözlemleri kullanmak durumunda kalmıştım. Çok da eğlenmiştim. Yaklaşık olarak sekiz sene sürdü. Her bir bölümünden çok keyif almıştım. Şarkı söylemek benim çok keyif aldığım bir iş. Ayrıca bir albümde yapmıştım geçmişte. Peki içinde şarkı söylediğim projeler var mı? Tabii ki var. Örneğin Aslan Kral var. Çok severek çalıştığımız bir işti. Hatta e, çocuk yaşlarda Aslan Kral'ı seyredip ben de hayranı olmuştum. Sonra Alaaddin var. Alaaddin geçen sene yanılmıyorsam yaptığımız müzikal işlerden biriydi. Mary Poppins projesi vardı hızla sayabileceğim. Bunun dışında çeşitli yayın platformlarında şu anda izleyebileceğiniz pek çok projede şarkıcı olarak görev aldım. Pek çok serinin jenerik müziklerini yaptım. Pek çok projede müzik direktörü olarak görev aldım. Şu an hala birkaç projenin müzik direktörlüğünü yürütüyorum ve bundan büyük keyif alıyorum. Ben çok ilham alan ya da işte birilerine benzemeye çalışan biri değilim. Yani benim kafam pek öyle çalışmıyor. Hayatta biri gibi olmayı düşünmüş biri değilim. Benim kafam daha çok şöyle çalışıyor. Biri gibi olmak yerine yaptığım şeyi nasıl daha iyi yapabilirim? Potansiyelimi nasıl daha iyi bir şekilde ortaya çıkartabilirim? Yapabileceğimin enine nasıl ulaşırım? Benim kafam daha çok böyle çalışıyor. Şimdi isim saymak istemiyorum çünkü pek çok kıymetli insan var. Yani alanında muhteşem işler ortaya koyan o kadar çok insan biliyorum ki bunlardan birkaçının ismini saysam kuvvetle muhtemel ismini anmadıklarıma çok ayıp olacak. Bunu yapmayı hiç istemem. Ama bizim çevremizde çok iyi işler ortaya koyan, çok iyi oyuncular var, çok iyi seslendirme sanatçıları var, muhteşem şarkıcılar var. Bunların hepsini izleyip bunların iyi yanlarını ve bunu nasıl yapabildiklerini anlamak ve daha sonra bunu kendi yaptığın şeye uygulamaya çalışmak bence çok daha faydalı oluyor. Çünkü Eşsizleşmek bana göre harika bir şey. Yani birine benzemekten ya da bir işi biri gibi yapmaktansa eşsizleşmek, onu kendiniz gibi yapmak, onu herkesten farklı yapmak ve yaptığınız şeyi sizden başka birinin yapmıyor olması bence çok kıymetli bir şey. O yüzden hiçbir zaman birine benzemeye çalışmadım. Birini rol model almaya çalışmadım. Elbette benimle bilgi paylaşan, bana öğretmenlik yapan, bana bildiklerini aktarmaya gayret eden muhteşem insanlar oldu çevremde. Bu anlamda çok şanslıyım. Çünkü bu ülkede alanında en iyi olarak anılan insanların öğrencisi olma şansı yakaladım. Kendilerine minnettarım. Ama benim şu anki bakış açımla yaklaşımım biri gibi olmaktansa kendinin en iyi versiyonu olmak üzerine. Bir mikrofon oyuncusuyla bir oyuncu bence hayatta aynı noktalardan beslenir. Çünkü hayattan beslenir. Farkında olarak yaşamak bu işi yapmak için çok önemli bir unsurdur. Çünkü hayat içinde sizin gözünüze pek çok sıra dışı, muhteşem şey çalınıyor. Bunların farkına varmak, hayatta geçirdiğiniz anın kıymetini bilmek, o anın size getirdiği bilgiyi işlemeyi başarmak ve bu bilgiyi saklayıp daha sonra gerektiği zaman, gerektiği yerde etkili bir biçimde kullanmayı başarmak tamamen bir tecrübe işi. Hayatın içinde günlük bir rutinde hareket ediyorken, örneğin metroda gidiyorken metro camından insanların yansımasını izlemek benim için önemli bir antrenmandı. Öğrencilik hayatım boyunca bunu yaptım. Çünkü bizim toplumumuzda birine böyle dik dik bakmak çok iyi karşılanmıyor. Yani ne bakıyorsun arkadaşım diye gerilebiliyorlar. E ben de kimseyi germek istemiyorum. Amacım insanları gülümsetmek ya hani. Dolayısıyla insanları izlemek için çeşitli kaçak yollar bulmaya başladım. Metro tren, trenlerinde çok vakit geçirdim örneğin. Oradaki insanların oturuş biçimleri, ağırlık merkezleri, başlarını hareket ettirme biçimleri, omuzlarının duruş biçimleri, ellerini kullanma biçimleri, konuşmaları, birbirleriyle olan iletişimleri, bir kalabalığın içine girdiklerinde vücutlarının aldığı form, bunların hepsini öğrenmek benim sahne üzerinde yaptığım şeye ciddi anlamda katkıda bulunmuştu öğrenciyken. Şu an hani hızlı bir şekilde bunu söyleyebilirim. Bunun dışında çok film seyrettim. Seyrettiğim her bir filmde beğendiğim ve hani vay bu da çok iyi bir fikirmiş dediğim her şeyi kafama kaydetmeye çalıştım. Bazı çok iyi oyuncuların bazı çok iyi özelliklerini ve bunu nasıl geliştirdiklerini öğrenmeye gayret ettim. Dolayısıyla yani burada hani tek tek böyle ağza tablet bilgi vermek biraz zor. Çünkü hayattan beslenmek diye bir şey var. Herhangi bir şeyden bilgi alıp da onu alıp burada kullanmak diye bir şey ben bilmiyorum. Yaşamak var. O yaşamın içinde başına gelen şeylerin farkına varıp o farkına vardığım bilgiyi işleyip işin içinde çalışan güzel, uygun ve fark yaratacak bir biçimde kullanmak var. Yine zor bir cümle kurdum. Olsun.
Bu mesleğin pek çok zorluğu var arkadaşlar. Bir kere bu işi yapmayı hedefleyen arkadaşlarıma baştan söylemek isterim ki çok zor bir yol yürümeye hazır olmanız gerekiyor. Çok zor bir yol yürümeyi tercih etmeyen insanlar için çok uygun bir iş olmayabilir bu. Ama size şunu söylemek istiyorum. Başarı denen şey her zaman zor yoldan yürünerek elde edilen bir şey. Yani üç beş aylık bir çabayla bir meslekte iyi olmak diye bir şey bilmiyorum. Yıllar süren bir çabanın sonucunda bir yere varmak var. Dolayısıyla kolay yoldan bir şey elde etmek diye bir şey hayatta ne yazık ki yok. Bu yüzden elimizden geldiği kadar e, sabır gösterip, elimizden geldiği kadar çok çalışıp, hatta bulup bulabileceğimiz en zor yollardan yürümeyi seçerek kendimizi geliştirmeyi tercih edersek, mesleki anlamda ne iş yaparsak yapalım bence. Yani seslendirme sanatçısı olun veya mühendis olun fark etmez. Ne iş yaparsak yapalım, yürünebilecek en zor yolu tercih etme cesareti göstermek bizi daha güçlü, daha bilgili, daha donanımlı ve daha hazır bir insan haline getirecektir. Çünkü arkadaşlar, genç kardeşlerim, sizin geldiğiniz yoldan geçmiş biri olarak söylemek isterim ki hayat zor ve hayat bir işi başka birinin yaptığı gibi yapan biri olmak için artık çok kalabalık bir yer. Dolayısıyla eşsizleşmek ve yaptığı şeyi herkesten farklı ve iyi bir biçimde yapabilme kabiliyetine sahip olmak muhteşem bir başarı. Eğer bunu elde etmek istiyorsanız seçebileceğiniz zor yolları seçmekten lütfen çekinmeyin. Aslında bu soruyu şu ana kadar anlattıklarım içinde cevapladığımı düşünüyorum. İşte dediğim gibi yani gözlem yeteneği gerektiren bir iş bu ve hazır olmayı gerektiren bir iş. Bence beni işimde rahat ettiren şeylerden biri çok meraklı bir adam olmam. Herkese de meraklı olmasını öneririm. Çünkü meraklı olmak yeni bir şey öğrenmek için hevesli olmak anlamına geliyor. Ve yeni bir şey öğrenmek her zaman heyecan verici bir şey. Ben yeni bir şey öğrenme konusunda biraz böyle takıntılı biriyim diyebilirim. Bunu seviyorum. Dolayısıyla öğrendiğim her yeni şeyle birlikte, örneğin buna teknik şeyler de e, dahil edilebilir. İşte yazılımların kullanımı, bilgisayarda işte bu işin nasıl yapıldığı falan falan bir sürü şey var. E, bu eklenen her yeni bilgiyle işinizi yapma biçiminde yeni yöntemler geliştirmeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla biraz meraklı olmak oyunculuk ve seslendirme sanatçılığı konusunda sizin elinizi biraz güçlendiriyor. Benim herhalde Öne çıkan özelliğim bu olsa gerek. Bir de biraz enerjik bir adamımdır ben. Çok böyle yerimde duramam. Örneğin mesleğin zorlukları nelerdir sorusuna cevap olabilecek bir ek yapayım buraya hemen. Araya böyle girmiş olalım. Ee, benim mesleğim genelde çok dar alanlarda, stüdyoların içinde, mikrofonun önünde yapılır. Eğer benim gibi çok hareket etmeyi seven bir insansanız bu biraz zor olabiliyor bir süre sonra. Çünkü haliyle çok dar bir alanda çok uzun süre geçirmeniz gerekiyor. Buna hazırlıklı olmak gerekiyor. Bir de stüdyolar genellikle çok sıcak oluyor arkadaşlar, söylemiş olayım. Çünkü klima falan çalışmıyor, gürültü oluyor. Zordur yani. Herhalde beni öne çıkartan özelliğim bu olsa gerek. Ya meraklı olmak. Herkese de tavsiye ediyorum. Meraklı olun. Evet, bugün süremizi doldurduk galiba. Neden? Çünkü ben çok konuştum. Bugün daha fazla konuşmayayım istiyorum. Kalan soruları bir sonraki bölümde cevaplamaya devam edelim istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan ettiysek affola. Sonraki bölümde görüşmek üzere.